Samandıra Can Bartu tesislerinden herkese merhaba. Fenerbahçe Süper Lig'in yeni haftasının hazırlıklarını sürdürüyor. Yeni Malatya Spor'la karşı karşıya gelecek Sarı Lacivertliler cumartesi günü son olarak Süper Lig'de Denizli Spor'a Yükatel Denizli Spor'a konuk olmuş ve karşılaşmayı e, 2-0 kazanmayı başarmıştı. Deplasmanda 10 kişi kalmasına rağmen Serdar Aziz tartışmalı bir karar sonrasında oyundan atılmış ve Fenerbahçe kalan bölümü 10 kişi tamamlamıştı. 3 puanı çıkarmayı başardılar. Özellikle Beşiktaş derbisinin ardından çok değerli bir galibiyet Sarı Lacivertler için çünkü benzer bir durumu Konya Spor e, maçının ardından yaşamış. E, Ülker Stadyumunda Konya Spor 2-0 mağlup olmuştu Fenerbahçe ve ardından Gençler Birliği deplasmanından 5-1'lik galibiyetle dönmüş bir reaksiyon göstermişti takım. Yine derbinin ardından Denizli Spor'u mağlup ederek o reaksiyonu vermeyi başardı ve puanını 23'e yükseltti. E, Alanya Alanyaspor'un kaybettiği haftada e, önemli bir galibiyet almış oldu. Günün gelişmeleriyle, bilgileriyle devam edelim. E, bugün rejenerasyon yani bir başka deyişle yenilenme çalışması gerçekleştiriyor Fenerbahçe'de. Özellikle deniz spor karşılaşmasında 90 dakika sahada kalan futbolcular. Takımın diğer futbolcuları da e, toplu çalışma yapıyorlar. E, Fenerbahçe'ye kötü bir haber geldi. E, Valencia'nın dizinde bir ağrı e, sonrasında MR'a gönderildiğini belirtelim. Ener Valencia e, MR kontrolünden detaylı kontrollerden geçtikten sonra durumu akşam saatlerinde netlik kazanacaktır. Dizindeki ağrı sebebiyle MR'a gittiğini bir kez daha altını çizelim. Onun dışında 3 iyi haber. E, Nazım Sangare, Harun Tekin ve Sinan Gümüş artık takımla çalışmalara başladılar. E, biliyorsunuz Sinan Gümüş koronavirüse yakalanmıştı. E, karantina süreci tamamlandıktan sonra bireysel çalışmalara devam etti Sinan Gümüş. Ardından bugün itibariyle takıma katılan isimlerden biri. Diğer iki isim Nazım Sangari onun da sakatlığı vardı hatırlayacaksınız yaklaşık olarak iki hafta kadar iki iki buçuk hafta kadar takımdan ayrı kaldı ama beklenenden daha hızlı bir şekilde çalışmalara başladığını söyleyebiliriz. Öncelikle bireysel çalışmalarını sürdürdü. Ardından bugün itibariyle yine takıma katılan bir diğerisinde Nazım Sangar oldu. Böylelikle Fenerbahçe'nin bek rotasyonu Gökhan Gönül ve Nazım Sangar ile birlikte yine eski sağlığına kavuşmuş oldu. Üçüncü isim Harun Tekin. O da e, hatırlayacaksınız Fenerbahçe'nin milli takım arasında oynadığı Kara Fatih Kara hazırlık maçında e, Elmacık kemiğine aldığı darbe sonrasında sakatlanmış ve Elmacık kemiğinde bir kırılma meydana gelmişti. Operasyonunu geçirdi, tedavisini e, tamamladı, salon çalışmalarını yürüttü ve akabinde bugün itibariyle Harun Tekin takıma katıldı. Hatta antrenman öncesinde Erol Bulut e, Harun Tekin'i yanına aldı. Öncelikle hakkında düşüncelerini söyledi takım arkadaşlarını da etrafına toplayarak. Sonrasında alkışlatarak Arun Tekin'i aramıza hoş geldin tekrar dedi. Diğer dört isim Lemos, Perotti, Ademi ve Samatta sakatlıkları bulunan isimler e, tedavileri devam ediyor. Bugün yine antrenmanda olmayan isimlerden bu dördü. E, Ali Samatta salon çalışmaları, fitness çalışmalarında zaman zaman sürdürdüğünü belirtelim diğer üç isme farklı olarak. Perotti'nin ilk sakatlandığı günden bu yana yaklaşık bir ay sahalardan uzak kalacağını belirtmiştik. Şu an itibariyle bir 3 üç hafta, 3-3,5 üç, üç, hafta daha sahalara dönmesi zor gözüküyor. Diego Perotti'nin. Onun dışında Lemos'un da yine aynı şekilde 2-3 hafta kadar sahalardan uzak kalmasını bekliyoruz. Kemal Ademi yine diğer bir sakat. Onun da benzer bir zaman e, almasını bekliyoruz. Sağlara dönüşünün belki biraz daha önce olabilir. Diğer futbolculardan. Günün bilgileri bu şekilde. E, Fenerbahçe Cumartesi günü yeni Malatya Sporu konuk edecek Süper Lig'de ve yeni Malatya Spor şu anda 13 puanla 11. sırada yer alıyor Süper Lig'de. E, bir maçı eksik. 10 karşılaşma oynadılar bugüne kadar. Fenerbahçe 11 maç oynadı. 23 puanı var ee, ve ilk 3 sırada yer alan Alanyaspor, Galatasaray, Fenerbahçe'nin eşit puanları olduğunu belirtelim. Averaj farklarıyla sıralamada Alanyaspor lider, Galatasaray ikinci, Fenerbahçe 3. Beşiktaş'ın da 19 puanla 4. sırada takibini sürdürdüğünü hatırlatmış olalım ama bu haftanın şöyle bir önemi var. Formda takımlardan özellikle son haftanın dikkat çekici. Performanslarına imza atan bir takım Galatasaray. Ee, yenilgi yüzü görmüyor birkaç haftadır ve bu nedenle Hatta 6 hafta e, 5'ini kazandılar bir beraberlik Aldı Galatasaray bu süreçte ve Fenerbahçe Bu hafta şöyle bir önemi var Galatasaray bu haftayı bay geçiyor Ali ile bir S verecek ee, Fatih Terim de bunun altını çizmişti aslında ee, bu aranın zamansız olduğunu söylemişti kendileri için ama tabi kural çerçevesinde yapacak bir şey yok. Fenerbahçe'de amaç bu maçı alıp puanını 26'ya getirip en azından psikolojik bir üstünlük yakalamak. Ee, bay geçeceği haftaya kadar e, galibiyet serisi yakalayıp e, takımın potansiyelini tam olarak yakalamasını sağlamak. O yüzden bu hafta oynanacak yeni Malatya Spor karşılaşmasının bu açıdan da e, ayrı bir önemi var diyebiliriz. Aytemiz Alanya Spor bir maçı eksik 23 puanı var ama e, son maçında aldığı yenilgiyle birlikte namalup ünvanını kaybetti. E, bu bağlamda yine Fenerbahçe'nin e, aynı puanda olduğu rakibinin takibini sürdürmesi hatta belki önüne geçmesi için... <laughs> Değerli bir hafta olacak. Bu hafta Fenerbahçe'nin şu ana kadar Süper Lig'de ilk 11 hafta itibariyle 4 maç üst üste kazandığı bir galibiyet serisi vardı. Bu sezon en uzun galibiyet serisi buydu Fenerbahçe'nin. Karagümrük maçıyla başlayan Antalya Spor deplasmanıyla sona eren bir 4 maçlık galibiyet serisi yakalamıştı. Fenerbahçe Karagümrük 2-1, Göztepe'yi deplasmanda 3-2, Trabzonspor evinde 3-1. Ve e, Antalya Sporu deplasmanda 2-1 mağlup etmiş. Ardından Konya'ya e, Ülker Stadyumunda 2-0 kaybetmişti Sarı Lacivertler ve galibiyet serisi de bununla birlikte bozulmuştu. 11 bir haftada 2 beraberlik 2 mağlubiyeti var. Aldığı 7 galibiyetin yanında Sarı Lacivertlerin ve artık bunu seriye e, bağlama düşüncesinde tabii. Sarı takım. Yeni Malatya'nın Antep deplasmanı sonrasında önemli bir maç. Ülker Stadyumunda Medipol Başakşehir konuk edecek. Fenerbahçe ee, sonrasında Kasımpaşa deplasmanı ve Aytemiz Alanya Spor'la yine Ülker Stadyumunda karşılaşacak. Avantaj olarak şu söylenebilir. Başakşehir, Alanya Spor gibi takımlarla bu seri yakalamak istediği haftalarda evinde e, Ülker Stadyumunda oynayacak. Evet bu sezon bir seyirci avantajından bahsetmek mümkün değil. Maçlar seyircisiz oynandığı için ancak yine de o stadın atmosferi e, etkili olabiliyor zaman zaman. Son olarak Denizli Sporu Süper Lig'de 2-0'la geçmişti Sarı Lacivertler. Papi Sisse ve Gökhan Gönül'ün golleriyle rakibini mağlup etmeyi başarmıştı. Yine bir Caner Erkin, Gökhan Gönül klasiği izlemiştik. Ee, duran topta, ön direkte Gökhan Gönül topu ağlara göndermişti Denizli Spor Deplasmanı'nda. Papi Sisse'nin attığı golün asisti de Ferdi Kadıoğlu'ndan gelmişti. Ee, sağ kanattan çok etkili bir dribling sonrasında ceza sahasına kadar kat etti Ferdi Kadıoğlu ve Papi Sisse'ye gol pasını veren isim olmuştu. Ee, yeni Malatya Spor karşısında yine Fenerbahçe'nin aslında benzer bir ilk 11'le sahada olmasını bekliyoruz. Serdar Aziz'in cezalı olduğunu belirtelim. Ee, bu nedenle forma giyemeyecek. Ee, Lemos da yok. Haliyle Stoper'de tek bir isim kalıyor geriye. Sadık. Sadık Çiftpınar ve Tisran'ı yeni Malatya Spor karşısında Yan yana göreceğiz büyük olasılıkla Yine Gökhan Gönül'ün sağ bekte Sol bekte Caner Erkin'in Oynamasını bekliyoruz ee, Bunun dışında Ozan Tufan e, Ve Gustavo Cezasını tamamlayıp Artık takıma dönen isim e, olacak Bu hafta itibariyle yine Luis Gustavo da yine e, Mevkisini alacaktır Normalde Gustavo Sosa ikilisini görüyorduk ama yine Denizli Spor deplasmanındaki 11'i bozmayıp Ozan, Gustavo ileride yine yani forvet arkasında Mert Hakan'ı izleyebiliriz. Çünkü onun da yine yükselen bir grafiği olduğunu söylemek mümkün Fenerbahçe adına. Valencia'nın tabi Dizindeki problem ne kadar ciddi bugün belli olacak. O da yine maç kadrosunu belirlerken önemli unsurlardan bir tanesi olacaktır Sarı Racivertliler için. Ferdi Kadıoğlu'nun 82 dakikada Denizli Spor Deplasmanı'nda etkileyici performansı yine onu 11'de izlememize sebebi, sebebiyet verebilir. Pelkas yine ilk 11'de olacaktır. Sisse yine ileri uçta olacak çünkü Adem ile Samatta'nın zaten sakatlıkları var belki farklı olarak bir hamle yapmak isterse Mamatia'mı sol kanada alıp Pelkaz'ı sağ kanada çekebilir Erol Bulut. Ee, Fenerbahçe yeni Malatya Spor karşılaşmasında. Bugün Fenerbahçe antrenmanın tamamını basına açtı. Normalde ilk bölüm açık olur yaklaşık 15-20 dakika ee, ve taktik antrenmanında basını dışarıya alırdı Sarı Lercüvetler ancak bugün daha çok taktik antrenmandan ziyade e, yenilenme çalışması yapıldığı için antrenmanın tamamı basına açık <laughs> ve bizde görüntüleri sizlere ulaştıran Yavuz Alp Yamaner'le birlikte Fenerbahçe antrenmanını ve güncel bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Hemen yayının başında verdim. Yeni açanlar olabilir yayını. Bir kez daha eksiklerin, takıma dönenlerin ve güncel bilgilerin üzerinden geçelim. Sonrasında yayınımızı noktalayalım. Belirttiğim gibi rejenerasyon, yenilenme çalışması gerçekleştiriyor bugün Fenerbahçe. Özellikle Denizli Spor Karşılaşması'nda 90 dakikası sahada kalanlar koşu çalışması düşük tempoda yaptılar. Evet, bu arada şunu da belirtelim yine her zaman şahit olduğumuz gibi Fenerbahçe yönetimi antrenmanı takip ediyor. Başta sportif direktör Emre Belözoğlu olmak üzere. Volkan Ballı'yı görüyorum. Selahattin Baki orada. Ee, Selçuk Şahin keza e, yine antrenmanı takip eden isimler arasında yer alıyor. Zaten çoğunlukla nadir durumlar dışında Emre Belözoğlu'yu, Volkan Ballı'yı, Selçuk Şahin'i antrenmanlar gerçekleştirirken Samandağ'ı da e, görüyoruz. Yine bugün de antrenmanı takip ediyorlar. Ek olarak e, yöneticilerin de onlara eşlik ettiğini söyleyebiliriz. Evet, bilgileri aktarmaya devam edelim. Valencia'nın, Enel Valencia'nın dizinde hissettiği ağrı sonrasında bugünkü antrenmana çıkmayıp MR'a gönderildiğini bir kez daha hatırlatalım. Akşam saatlerinde durumu netlik kazanacak. Fenerbahçe Spor Kulübü bununla ilgili bir açıklama yapacaktır zaten. Ee, ve akıbeti belli olacak Valencia'nın. Nazım, Harun, Sinan, Gümüş. Ee, bu üç isim Fenerbahçe'ye takımla çalışmalara başladı. Ee, Nazım, Sangare ve Harun Tekin Sakattıklarını atlattı. Sinan Gümüş koronavirüsü yendi. Takıma katılan bu üç isim Fenerbahçe için moral kaynağı oldu. Harun Tekin e, antrenman öncesinde Erol Bulut tarafından alkışlatılarak takıma dahil edildi. E, aramıza tekrar hoş geldin mesajıyla. E, bunun dışında Lemos Perotti, Adem'i ve Samatta'nın tedavilerini sürdüğünü bir kez daha hatırlatmış olalım. E, Sarı Laci Cumartesi günü Yeni Malatya Sporu Ülker Stadyumunda konuk edecekler. Ve Denizli Spor'da kazandıkları 3 puanı bir galibiyet serisine dönüştürüp zirve e, yarışını sürdürmek isteyecekler. Yavaş yavaş yayınımızı noktalayalım. Fenerbahçe Samandıra Can Bartu tesislerinden aktaracaklarımız bugünlük bu kadar tekrar görüşmek dileğiyle hoşçakalın diyelim.